İyi akşamlar efendim. Malatya Vuslat T V ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz otuz Mart Perşembe gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizle huzurlarınızdayız ve Malatya gündeminde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bir zamanlar sokak aralarında gerçekten nal seslerini duyduğumuz at arabaları artık tarihe karıştı. Biz de Malatya'nın son ve tek at arabasını ve arabacısını bulduk. Necdet Akboğan'ın özel haberini Hasan Alan görüntüledi.
Yeni nesil bu arabadan, bu attan hiç haberi olmayacak. Bilesiniz ki Malatya'nın sokaklarında, hal binasında, caddelerinde, pazarlarında at arabaları vardı. Malatya'da yük taşıyan en son at arabasını yakaladık ve bulduk. Çok değerli bir hemşerim, ekmeğinin, işinin, atının, arabasının sevdalısı bir hemşerimiz. Hala at arabacılığa devam ediyor ve bu geleneği, bu mesleği yaşatıyor. Aslında bence kültürel anlamda gerek valilik olsun, kültür müdürlüğü olsun, bu hemşerimizi bulup bu atın serüveni, bu arabanın nasıl çalıştırıldığı, neler yaptığını ile ilgili, nasıl bakımını yaptığıyla ilgili mutlaka ve mutlaka bunu belgelemesi, bunu bir şekilde kamuoyuna tanıtması ve bunu arşivlemesi gerekiyor. Çok mu önemli? Çok önemli. Çok, çünkü bu bizim kültürümüz. Ve son sözümüz şu olsun. Gurbet bahtından kara, hasret ölümden acı. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Atları hızlı sür, köye çok geç varmasın.
Dün akşam başlayan ve yarına kadar sürecek olan eski değerlerdeki soğuk hava depremden sonra Malatya'ya yeni bir kabus mu yaşatacak? O kabusun adı eğer kayısı çiçeklerinin yanmasıysa bir felaket daha kapıda demek.
Dünya kayısı piyasasının tek hakimi Malatya'nın kabus günleri başladı. Dün akşam başlayan dondurucu soğuk yarın akşama kadar yakamızı bırakmayacak. Bu soğukların en büyük korkusuysa kayısı ağaçları. Yılda dolaylı veya dolaysız beş yüz milyon dolarlık bir ekonomik katma değeri, çiftçinin geçim kaynağı, dünyanın gıda ihtiyacı, neresinden bakarsanız bakın kayısı Malatya'nın can damarı. Dünden başlayan soğuk hava muhtemeldir ki kayısı çiçeğinde büyük hasara yol açacak. Kayısıların yanıp yanmadığı konusunda bir şey söylemek şimdilik erken olsa da kabusu bile Malatya'nın yüreğini ağzına getiriyor. On binlerce defa sallanan yeryüzü, on beş gün süren yağmurlar, seller, fırtınalar ve en sonsa çiçekteki don olayı felaket üstüne felaketler yaşatıyor. Son üç günlük hava durumuna bakıldığında durum çok ama çok tehlikeli görünüyor. Depremden sonra yaşanacak bir don felaketi Malatya'nın yaşam gücünü iyice dibe vurur.
Yıkılacak olan ağır hasarlı evlerin gazı kesiliyor. Yıkım sırasında tehlike yaşanmasın diye sürekli sahada çalışan doğal gaz ekiplerine mikrofonu uzattık bu kez.
Gaz en tehlikeli, çabuk alev alan, söndürmesi de zor olan bir ihtiyaçtır. Depremden dolayı birçok evin, sokağın, hatta mahallenin gazı kesik durumda. Özellikle ağır hasarlı veya hemen yıkılması gereken binaların doğalgazını tecrübeli, modern cihazlara sahip ekipler kesiyor. Taştepe, Şehit Fevzi, Melek Baba, Sırıcıoğlu gibi bölgelerde çalışmalarını yoğunlaştıran ekipler yıkılacak olan evlerin gazını kesiyor. Biz de gaz kesilirken neler yapılır, nasıl kesilir çalışmayı yerinde inceledik.
Şu an uğraştığın şey doğal gaz borusu.
Doğrudur.
Ne yapıyorsun? Bu işlemi bize söyler misin?
Biz şu an bu yıkı, ağır hasarlı olan, olan binaları gazını kesiyoruz. Bu dışarıda kepleme yapıyoruz. İleride bu bina zaten bu yıkılacak, ağır hasarlıdır.
Anladım.
Yani bu gaz şeyine karşı bir tehlike olmasın diye bunu şu anda sağlama alıyoruz.
Bütün hepsini keseceksin, sadece ağır hasarlı olanları.
Yok, ağır hasarlı olanların.
Yani yıkılacak binalar.
Hı hı.
E şu anda gaz yok değil mi?
Şu anda gaz var. Ben boğma vurdum. Gazı kestirmişim.
Kepleyeceğim şimdi, kaynak vereceğim. Boğmayı tekrar açıp teste alacağım. Yani bu şekil gaz buradan ana, ana yola kadar boruda.
Önce o mengeneyle, mengeneyle iyice sıkıyorsun.
Hı hı. Tabii tabii.
Anladım. O işlem barkodlu değil mi?
Evet, barkod sistemi hepsi kayıtlı.
Her şey planlı projeli.
Evet, doğru, kayıtlı.
Orada barkodu okuttu.
Okutuyor. Tekrar maşonla.
Yani hangi tapanın diyelim, hani kör tapanın maşonun nereye vurulduğu barkodla belli.
Kör tapı maşon. Evet, doğrudur.
Bu kadar sistemli.
Evet, evet.
Ö S Y M Başkanı Ersoy, Yükseköğrenim Kurumları sınavının Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da yapılmasına karar verdiğini bildirdi.
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı depremin etkilediği illerden Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da tekrar sınav yapma kararı aldı. altı Şubat depremlerinin ardından yıkımın çok fazla olması ve ayakta kalan yapıların can güvenliği zafiyeti oluşturabilme ihtimali sebebiyle deprem bölgesindeki dört ilde sınav yapılmaması yönünde karar alan Ö S Y M, Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman illerinde Y K S yapılmasına karar verdi. Ö S Y M Başkanı Ersoy, yaklaşık üç buçuk milyon kişinin katılacağı Y K S'yi Hatay, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman illerinde de uygulayacağız. Bölgede yaşayan bireylerden kendi illerinde sınava girebilmeye yönelik yoğun talep vardı. Bu talepler doğrultusunda çalışmalarımızı gerçekleştirdik. iki olan sınav yeri tercih sayısını beşe çıkardık. Kişi istediği beş ili yazabilecek. Adaylar tercih etmiş olduğu merkezlerden birinde sınava girebilecek dedi.
altı Şubat depremlerinin ardından Malatya'da evleri hasar gören ve konteynerlara yerleşerek eğitimlerini oradan devam ettiren çocuklara Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder tarafından deneme seti hediye edildi.
Kitapları enkaz altında kalan öğrencilere Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'den sınav seti hediyesi. Asrın felaketi sonrasında evleri yıkılan ve hasar gören depremzedeler konteyner kentlerde yaşamaya devam ederken çocukların eğitimlerine devam etmesi için de konteyner kent içerisinde eğitim kampüsleri kuruldu. Konteyner kentlerde aileleriyle yaşamaya başlayan çocuklar kampüslerde eğitime devam ederken Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder de eğitimlerine devam eden çocukları ziyaret ederek onlara deneme seti hediye etti. sekizinci sınıflara T Y T deneme seti, on ikinci sınıflara da Y K S deneme seti hediyelerini sınıflara götüren ve çocuklara moral veren Başkan Güder, yarış içerisinde olan çocuklarımızın bu zor süreçten etkilenmelerini istemiyoruz ve çocuklarımızın her zaman yanında olacağız dedi.
Birçok öğrencimizin belki faydalanacağı kaynak kitaplar Depremde enkaz altında kalmış oldu. E, bu süreçte hem milli eğitimimiz hem bizler e, öğrencilerimizin kaynak ihtiyacını karşılama noktasında çalışmamız zaten önceden vardı. Bugün e, ilk kaynak e, ve test e, kitapçığımızı evlatlarımıza dağıtmış olduk. Bundan sonraki süreçte de e, periyodik halde e, öğrencilerimize özellikle deneme kitapçıklarını ulaştırmış olacağız. Amacımız çocuklarımızın bu süreçte e, özellikle yarışırken fazla oranda etkilenmemesi için gerek milli eğitimimiz gerek bizler elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da e, devam edeceğiz.
Teknokent Konteyner Kent Eğitim Sorumlusu Hüseyin Aktaş ve öğrenciler Osman Güder'e desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Sayın Başkanımıza ve belediyemize teşekkür ediyoruz. Deprem sürecinde çocuklarımız olumsuz etkilendi. Bu olumsuz etkilenmeden dolayı kitapları, kaynakları hepsi enkazda kaldı. E, test noktasında sıkıntı yaşıyorlardı. Belediyemiz bu anlamda her zaman destek oluyordu. Bu süreçte de destek oldu. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
E, sınav senesinde olduğumuz için de kaynak eksiğimiz vardı. Bu ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Onlar için teşekkür ederiz yani.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Enkazın altına kalan kitaplarımızı yerine inşallah dolduracaklar onlar.
Çoğunu evde kaldı. Yani sadece iki tanesini getirebildim. Başkanın test kitabı vermesi çok iyi oldu.
Test kitaplarım evde bayağı vardı ama hepsi evde kaldı. Hiç kurtaramadım hiçbir şey. Burada dağıtılması da gayet iyi oldu hani sınavlara hazırlanma açısından. Çok teşekkür ediyoruz Battalgazi Belediye Başkanımıza.
Üniversite öğrencileri isterlerse derslerde yüz yüze eğitime katılabilecekler. YÖK bu konuyla ilgili bugün bir açıklama yaptı.
YÖK Başkanı Erol Özvar, üç Nisan itibarıyla üniversitelerde uzaktan öğretimle birlikte isteyen öğrencilere devam şartı aranmaksızın sınıflarda yüz yüze eğitim verebileceğini açıkladı. Büyük bir bölgeyi kapsayan on beş milyon insanı direkt olarak ilgilendiren ve etkileyen depremin ardından özellikle barınma ihtiyacını gidermek ve yurtlarda vatandaşı barındırmak amacıyla tatil edilen üniversitelere yeni bir seçenek daha eklendi. YÖK Başkanı Erol Özvar açıklamalarda bulundu. Özvar, üç Nisan itibarıyla üniversitelerde uzaktan öğretimle birlikte isteyen öğrencilere devam şartı aranmaksızın sınıflarda yüz yüze eğitim verilebileceğini açıkladı. Ara sınavlar uzaktan öğretim yöntemleriyle çevrim içi yapılacak. YÖK Başkanı Özvar, bahar dönemindeki ara sınavların şeffaflık ve denetlenebilirlik ilkesi esas alınarak uzaktan öğretim yöntemleriyle çevrim içi yapılacağını bildirdi.
Evet değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte Malatya'daki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz ancak yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.